Hey, Yaprak, sana söylüyorum. Neyin var senin? Niye üzgünsün? Baksana etrafında ne kadar güzel çiçekler var. Keşke ben de burada olsam. Bak arılar da var, gördün mü? Aa, güzel ayılar. Çok güzelsiniz siz. Yaprak, sana söylüyorum. Gül artık. Anne! Anne!
Efendim anneciğim?
Anne, yaprak gülmüyor.
Hangi yaprak anneciğim?
Oradaki yaprak işte.
Hangisi anneciğim?
Sen de hiç işi anlamıyorsun. Kitaptaki yaprak anne. Gülmüyor. Baksana. Şşt. Sana söylüyorum. Gülsene artık. Gülmek çok güzel biliyor musun? Allah Allah. Duymuyor beni. Bak arılara ne kadar güzel gülüyorlar, gördün mü? Sen niye gülmüyorsun? Anlamadım ki. Ne yapayım, şakladanlık mı yapayım?
Ne dedin çitlembik sen?
Sen de ne dinliyorsun anne?
Yo, bir tuhaf bir ses çıktı sanki. Bir şey dedin ama anlayamadım.
Yaprakla konuşuyorum.
İyi bakalım, tamam.
Ne yapayım? Şakladanlık mı yapayım? Ne yapayım? Söyle. Yaprak.
Allah Allah.
Ya ben herkesi güldürüyorum. Sen niye gülmüyorsun?
Allah Allah.
Anne, su getirir misin?
Ne yapacaksın çitlembik?
Yaprağı dökeceğim. Aklı başına gelsin artık.
Allah Allah çitlembik şaşırma, yaprağa su dökülür mü?
Ben dökerim. Gülmüyor çünkü. Gülmek çok güzel. Herkes gülsün.
Tamam anneciğim, geliyorum, bekle.